Herkese selamlar, ben Banu, hoş geldiniz. Bu videoda yine yüzümdeki tebessümden anlayabileceğiniz üzere çok önemli ve bir o kadar da sancılı başka bir konuyu ele almak istiyorum. Banu sen de bu videolarda hep sancılı sancılı konuları ele alıyorsun diyecek olursanız evet. Bu video ile ilk defa denk geldiyseniz belki ne demek istediğimi şu anda anlayamayacaksınız ama zamanınız olur da kanaldaki diğer videoları 180'in üzerinde video yapmışım. Eğer onlara da bir göz atarsanız aslında şu anda ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Bu arada kanalıma vereceğiniz destekler, verdiğiniz destekler çok değerli, çok mühim. Onun için eğer abone değilseniz, henüz abone değilseniz abone olmanızı, beğenmenizi ve yorumlarla videoları desteklemenizi ayrıca rica ediyorum sizden. Çünkü dediğim gibi hepsi benim için çok değerli ve benim için ayrıca bir motivasyon kaynağı oluyor. Ve içerik üretmek için de sizlerle burada buluşmaya devam etmek için de bir itici güç oluyor açıkçası. Şimdi dönelim ve gelelim sancılı konumuza efendim. Bu videoda neden dönüş alamıyorum sorunsalıyla ilgili bazı paylaşımlar yapmak istiyorum. Bazı bilgilendirmeler yapmak istiyorum size. Çünkü o kadar önemli ve sıkıntılı bir konu ki bu. Ki ben müşterilerimden de bu soruya muhatap oluyorum. Soruluyor bu. Her zaman merak ediliyor. Takipçilerimden, işte danışanlarımdan vesaire. Anladım ki bu konuda büyük bir sıkıntı var, büyük bir problem var. Şimdi dönüş alamıyorum, bende mi bir problem var, nedir sıkıntı, ben çok beceriksizim, çok başarısızım, öyle iyi değilim, böyle kötüyüm, böyle beğenilmiyorum, böyle sevilmiyorum. Ya tabii ki insanız, böyle harelerin içine düşebiliyoruz, böyle çukurların içine düşebiliyoruz ama bunu her zaman söylediğim gibi, sözle söylediğim gibi bu sefer de video içeriğiyle paylaşmak istiyorum. Böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Eğer evet uzun süre dönüş alamamak insanı aşırı derecede demotive ediyor. Bunu çok iyi anlıyorum çünkü defalarca bu kanalda uzaydan konuşmadığımı, böyle en üst tondan konuşmadığımı, hiç de sevmem öyle şeyleri. Tam olarak işin kalbinde, işin tam ortasında bir insan olarak gerek bunları yaşamış, gerekse şu anda hani bu işlerle ilgilenen, kariyer yönetimi, kariyer markalama işleri yapan bir kişi olarak bizzat işin merceğinden, göbeğinden sesleniyorum size açıkçası. Şimdi yineleyeceğim. Onun için bende bir problem var, işte iyi değilim, yeterince iyi değilim, kötüyüm, şuyum, buyum, başarısızım, beceriksizim gibi cümleleri lügatlarınızdan siliyorsunuz, akıllarınızdan siliyorsunuz. Çünkü dönüş alamamanızın nedeni sadece siz değilsiniz. Tekrar altını çiziyorum ve tekrarlıyorum cümleyi. Dönüş alamamanızın nedeni sadece siz değilsiniz. Arkasında başka dinamikler de var. Şimdi özgeçmişinizi önünüze aldınız, işte gerekli çalışmalarınızı yaptınız, profesyonel bir şekilde hazırladınız, doğru bir şekilde hazırladınız, kendinizi layıkıyla ifade ettiniz. Okey. Kenara koyuyoruz bunu. LinkedIn profilinize geçtiniz, diğer iş arama motorlarındaki, iş arama sitelerindeki özgeçmişlerinizi güncellediniz, her şeyi düzenli olarak yaptınız. Üzerinize düşen görevlerin hepsini yerine getirdiniz. Okey, bunları da koyuyoruz kenara. İş aramalarınızı sürdürüyorsunuz, ilanlara başvuruda bulunuyorsunuz, Düzenli olarak buna bir mesai harcıyorsunuz. Okey, bunu da koyduk kenara. Yani demek oluyor ki bu siz kendi tarafınızda, masanın bu tarafında üzerinize düşen her görevi yeterince yapmışsınız, yapmaktasınız. Buna bir emek, bir gayret harcıyorsunuz. Demek ki buna devam edeceksiniz ama sadece sizden kaynaklandığını düşünerek bir bunalıma girmeyeceksiniz. Bunu özellikle rica ediyorum. Bu videonun amacı da bu. Çünkü çok demotive olunuyor. Gerçekten yerlerde sürünülüyor moralmen. Bunu çok iyi biliyorum. Şimdi karşı taraftan bir ses çıkmıyor. Ya bunun pek çok nedeni olabilir. Birincisi, o kadar çok başvuru alıyor ki şirketler. Karşı tarafta da orada insan denen bir varlık var yani. Hani binlerce, 3000, 5000 başvuruyu da aynı anda inceleyemez. Zamana yayması gerekir. Öte taraftan operasyonel yükler var insan kaynaklarında. Her zaman her işe aynı yoğunlukta bakılmıyor. Böyle böyle dinamikler var. Ya da şirketlerde ilana çıkılıyor. Dışarıdan eleman alınması isteniyor ya da o pozisyon dışarıdan doldurulması isteniyor. Hop! Şirket içerisinde dengeler değişiyor. Bazı ajandalar, bazı gündemler meydana geliyor. Ve o ajandalar koltuk altlarına alınıyor, kapılar kapanıyor ve bazı kararlar veriliyor. O zaman o donduruluyor, o rol. O içeriden başka bir değişiklikler, başka bir atamalar, terfiler vesaire yapılabiliyor. Ne oldu şimdi oraya başvuran 3000-5000 insana? Hayalleriyle öyle ortada neydi Fatih Erkoç'un şarkısı? Ellerim bomboş, yüreğimde bir sızı. Sesimin rezaleti şu anda. Neyse, bu şekilde kalınıyor. O dinamikleri de göz ardı etmeyin lütfen. Arkadaşlar hatırlatma da yapayım. LinkedIn'de ve Instagram'da kariyerle ilgili konularda, iş avlama stratejileriyle ilgili konularda, özgeçmiş ve LinkedIn konularında çok aktif ve çok düzenli içerikler paylaşıyorum. Bu konulara da ilginiz varsa mutlaka Instagram ve LinkedIn hesabımda takip almanızı öneriyorum. Şimdi müşterilerimiz arasında o kadar enteresan şeyler işliyor ki bazen 2-3 ay içerisinde birçok görüşme yapan oluyor. Bana da bilgi olarak hani o güzel sıcak bağımız devam ettiği için hep bu bilgileri alıyorum. Görüşmeler yapanlar oluyor, flört edenler oluyor şirketlerle, işte headhunterlarla vesaire. Kimisi ise çok uzun süre hiçbir hareket yaşayamayabiliyor. Herhangi bir görüşme daveti alamayabiliyor. Ama bakın ikisi için yaptığımız tüm çalışmalar aynı. Burada da farklı dinamikler söz konusu olabiliyor. Acaba şöyle de düşüneceksiniz. İşte tam bu noktada buraya geliyorum. Acaba ben kendim için uygun ilanlara mı başvuruda bulunuyorum? Acaba ben başvurduğum ilanlar noktasında, başvurduğum roller, hedeflediğim roller noktasında doğru bir yerde miyim? Bunu bir düşünmenizi istiyorum. Böyle bir gözle bakmanızı istiyorum. Belki siz müdürlük rolü hedefliyorsunuz ama hani şimdilik hedeflediğiniz sektörlerde ve o hedeflediğiniz rol için belki yeteri kadar güçlü olmayabilirsiniz. 100 tane başvuru gelebilir o müdürlük rolüne. Müdürlük deneyimi olanlar ya da ne bileyim özgeçmişinde görece sizden şirketin önem verdiği bazı noktalarda birkaç adım öne çıkabilen kişiler otomatik olarak daha öncelikli değerlendirilebiliyor. Yani böyle şeylere de dikkat etmenizi öneriyorum size. Bazıları çok hızlı görüşmeler yapıyor, çok hızlı işler değiştirebiliyor. Bazıları ise daha yavaş, daha uzun süre söz konusu oluyor. Mesela bir yöneticimiz yurt dışında çalışıyor.
Avrupa Birliği üyesi ülkelerden birinde uzun zamandır orada expat olarak hem yaşıyor hem çalışıyor. Yine orada işini işte bizimle birlikte çalışma yaptı. Bu arada hani bizimle birlikte çalışma yapın videosu değil bu. Sadece sorunsaldan bahsediyorum size. Çalışmasını yaptık. Özgeçmiş çalışmasını, ön yazı, LinkedIn çalışmasını yaptık. Kendisi aktif olarak iş aramaya başladı. 2-3 ay içerisinde sayısız görüşme yaptı. Ve %60 bizimle çalışırken aldığı maaşın %60 fazlasına yine aynı sektörde geçiş yaptı. Mesela bu 2-3 ay içerisinde yaşanan bir olay diyelim. Yani 3 ayı var. 3 ay içerisinde yaşanan bir olay. Öte taraftan bir başka yöneticim yine Türkiye'de, Türkiye'nin İstanbul değil de başka büyük şehirlerinden birinde bir üretim, bir sanayi büyük şehri olan bir şehirde büyük bir markada çalışıyor fabrika bakımından. Kendisinin deneyimlerine göre geri dönüş alma süresi biraz uzadı mesela. Ama geçenlerde kendisini fark ettim LinkedIn'de. Mesela işini değiştirmiş. Ama yine aynı şehirde, yine başka bir kuruma geçiş yapmış. Ama süresi bir yılı buldu. Öyle diyelim mesela. Hatta kendisi de arada bana sormuştu. Banu Hanım, acaba ben LinkedIn'den doğru ilanlara mı başvuruda bulunuyorum? Hani herhangi bir dönüş de olmuyor. Bu arada kendisinin background'ı gıda mühendisliği üzerine. Çok donanımlı bir profil. Şimdi şu anda değiştirdi. Yani bir yıl geçti mesela. Hani o iş arama süresi, görüşmeler yapma süresi vesaire. Ve bir yıl sonunda değiştirdi. Yani bir tarafta 2-3 ayda yapılan bir değişiklik var. Bir tarafta bir yılda yapılan da bir değişiklik var. Yani herkesin hayat hikayesine göre de bu olayları almak lazım arkadaşlar. Yani hani o anda nasibinizin zamanı gelmemiş olabilir ya. Hani biraz kader kısmete de işimizin gerekenlerini yaptıktan sonra biraz kader kısmete de riayet etmek gerekiyor gerçekten. Ha bizim rızkımızı, bizim orada oturacaksak biz, eğer o iş bizimse bizden başka gelip hiç kimse alamaz. Ben hatırlıyorum da iş hayatının başında işte sayısız görüşme yapmıştım. 2 yıl iş aramıştım. Bununla ilgili de videom da var. Unutmazsam yukarıya eklerim. 2 yıl boyunca iş aradım. Neyse ondan sonra bir şirkette bir rol oldu. Gene headhunterlar aracılığıyla ben yönlendirildim. Meğerse o görüşmeye en az 750 kişi başvuruda bulunmuş. Ben bunu sonradan öğreniyorum. Ve gittiğim zamanda da ben insan kaynaklarında çalıştığım için orada o role başvuruda bulunanları da hani görmüş oldum. Görebilme şansım oldu. Böyle klasörlerce, hani böyle kalın mavi klasörler var ya, klasörlerce özgeçmiş istiflenmiş o rol için. Ama o role ben alındım. Yani anlatabiliyor muyum? İsterseniz 1000 kişi başvursun, isterseniz 500 kişi başvursun. Hani nasip kısmetse bir noktada hani nasip kısmet oluyor yani. Bunu da es geçmemek lazım. Yani dinamiklerden bir tanesi de bu. Biz üzerimize düşenleri yapacağız. Yılmadan yapmaya devam edeceğiz. Demotive olmamak çok zor, bunu biliyorum ama olmadan, mümkün olduğu kadar olmadan, demotive olmadan devam edeceğiz yolumuza. İş arayışlarımıza devam edeceğiz. Eğer çok sıkışıyorsak, gerçekten işin içinden çıkamıyorsak da Bir uzmana danışacağız. Bizlere ulaşabilirsiniz, bana ulaşabilirsiniz mesela. Belki hakikaten özgeçmişiniz yeterli değil, problemli ya da LinkedIn'i yeteri kadar iyi kullanmayı bilmiyorsunuz. Bazı kaynakları bilmiyorsunuz, belki haberiniz yok. Alternatif iş avlama stratejilerinin de bir gözden geçirin. Yani sadece ilanlara başvurup da ondan sonra oturup böyle beni çağırmalarını beklemek dönemi de biraz sanki geride kalmaya başladı. Bir kuple daha proaktif olunabilir bu noktada. Bunu da yer yer değindim. Kariyer oynatma listesine göz atabilirsiniz. Bazı videolarımda değindiğimi hatırlıyorum bu konuya. Şimdi toparlayacak olursam dönüş alamama sorunsalı çok dinamikli bir sorunsal ve bu bir sorunsal. Ama bu her defasında adayın bir problemi olduğuna, adayın yanlışı olduğuna, adayın kusuru olduğunun anlamına gelmiyor. Masanın bir de diğer tarafı var. Yani iki taraflı bir etkileşim söz konusu. Kurum dinamikleri var. İK'nın kendi dinamikleri var. Farklı ülke, zemin, sektör dinamikleri var gibi gibi pek çok değişken var. Biz üzerimize düşeni yapalım. Demotive olmadan yolumuza devam edelim. Bunu söylemek istiyorum. Bunu lütfen hep hatırlayın ve hiç unutmayın, olur mu? Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni tüm sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Hepsi aşağıdaki bilgi kutucuğunda yazıyor. Deneyimlerinizi, bu süreçte yaşadıklarınızı, hissiyatlarınızı da paylaşmak isterseniz yorumlar kısmında memnuniyetle okuyor olacağım. Hepsini tek tek okuyorum. Bir sonraki videoya kadar ve her zaman tabii ki liderliğin ünvanınızda değil, ruhunuzda olduğunu unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.